Efendim merhabalar. Bugün bir Mayıs. Emeğiyle, alın teriyle ayakta durmaya çalışan işçilerin, emekçilerin günü. Hani şu on maaş birden alanlar var ya, bu da hani zamane göstergesi. İşte bir yerden on maaş birden almayanların günü ve biz böyle özel bir günde başka bir öneriyle, yepyeni bir öneriyle karşınızdayız ve konuğumuz halk sağlığı uzmanı, yurtseverlik nokta com yazarı Doktor Akif Akalın. Hocam merhabalar.
Merhaba Ferhan Bey.
Hocam şimdi sizin e, bugün e, yurtseverlik nokta com'da yayımlanan bir yazınız var ve diyorsunuz ki işte işçi bayramı, hani o e, insanların vahşi bir biçimde çalıştırıldıkları dönemlerde çalışma saatinin sekiz saate indiği bir günü de temsil ediyor ve biz böyle bir günde başka bir öneriyle geliyoruz. dört saatlik çalışma günü öneriyoruz. Şimdi bu önerildiğinde hani bu kadar işsizliğin olduğu bir ortamda nereden çıktı bu dört saat denilebilir. Buradan başlayalım hocam. Bu dört saatin anlamı nedir?
Ferhan Bey, gerçekten e, tarihsel olarak baktığımız zaman e, bu sekiz saatlik iş gününün talep edildiği yıllarda, yani bin sekiz yüzlü yıllarda, işte bin sekiz yüz elliler, bin sekiz yüz yetmişler, e, emek üretkenliğini bugünkü emek üretkenliğiyle kıyasladığınız zaman arada dağlar kadar fark var. E, ben bu konuyu konuşacağımız için biraz hazırlık yaptım, biraz literatüre baktım. Şimdi bakın, Oxford'dan e, Angus e, Maddison'ın yaptığı bir çalışma var. E, bin sekiz yüz yirmiden bin dokuz yüz seksene kadar geçen dönemde, yani yaklaşık işte e, yüz seksen yıllık bir dönem bu. Dünyada üretimin tam yedi kat arttığını, fakat buna karşı nüfusun beş kat arttığını söylüyor. Yani nüfus artışından çok daha fazla bir üretim artışına sahibiz. Yine kişi başına düşen üretimin bu süreçte tam on dört kat arttığını söylüyor. Yani gerçekten oturup düşünmemiz lazım. Bizim bin sekiz yüzlerdeki kadar günde sekiz saat çalışmaya bugün ihtiyacımız var mı? Buradan yola çıkıyor bu. Zaten o zaman da insanlar günde on beş saat, on dört saat çalışıyorlardı. Hayır dediler, biz günde on dört on beş saat çalışmaya, yani dünyaya çalışmak için gelmedik. Biz insan gibi yaşamak istiyoruz. sekiz saat o dönemin şartlarına uygun bir makul süreydi herhalde. O öne kondu ve onun için mücadele edilerek kazanıldı. Ama bakın bugüne geldiğimizde kişi başına üretim bu geçen süreçte on dört kat artarken mesela kişi başına tüketime baktığınız zaman sadece on kat artmış. Yani gerçekten bugün böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi emeğin üretkenliği ne demek? Birim emek başına ne kadar ürün alıyorsunuz? Bakın burada çok büyük bir artış var. Gerçekten çok büyük bir artış var. Bu bahsettiğim ortalama. Bakın ülke bazına vurduğunuz zaman, mesela bir Japonya'ya vurduğunuz zaman inanılmaz artışlar var Ferhan Bey. Japonya'da emek üretkenliği tam kırk altı kat artmış. Oysa kişi başına milli gelirin yirmi sekiz kat arttığını görüyoruz. Yani bu emek üretkenliğinden, artıştan, yani birim başına daha fazla ürün elde etmekten işçiler, emekçiler çok fazla yararlanamıyorlar. Biz bunu görüyoruz.
Evet. Hocam burada hemen şunu sormak istiyorum.
Bakın olay tabii.
Şimdi Japonlar e, işte sanayileşme, teknolojide ileriye gitme, hani bu noktalarda çok övünüyorlar ve bunu da deliler gibi çalışmalarına bağlıyorlar ve bunu, yani çalışmayı bu noktada yüceltiyorlar. Bunu hani sanki böyle tanrısal bir güçmüş gibi e, sürekli olarak böyle el üstünde tutuyorlar.
Evet.
Oysa müthiş bir aldatmaca var. Dediğiniz gibi insanlar hayata çalışmak üzere gelmiyorlar. Değil mi?
Evet, evet, evet. Şimdi bakın burada yani bir Maslow piramidi vardır bilirsiniz. Gereksinimler hiyerarşisi. Yani bu hiyerarşinin tabanında ne vardır? Bunun tabanında fizyolojik gereksinimlerimiz vardır bizim. Yani hava olacak, su olacak, barınacağız, besleneceğiz. Bunun bir basamak üstüne çıktığınız zaman e, güvenlik gereksinimleri vardır insanların. Yani kendini güvencede hissetmek ister insanlar. Yani bir yerde çalışmak, bir ailesi olmak, e, aidiyet duygusu filan ve bu yükseldikçe saygı gereksinimi ve en üst düzeyinde e, kendini gerçekleştirme. Şimdi insanların gerçekten bu en üst düzeye çıkabilmesi için gereksinim hiyerarşisinde kendisine gereksin, kendilerini gerçekleştirebilmeleri için zamana ihtiyaçları var. Ve bugün dünyada şu anda mevcut üretimin gerçekten bütün insan ihtiyaçlarını karşılayan haliyle dört saatlik bir çalışma bunu sağlamaya yetecek diye düşünüyorum. Yani bunu nereden çıkartıyorum? Bakın biraz evvel verdiğim rakamlardan çıkartıyorum. Yani Angus Maddison'ın verdiği rakamlara göre hakikaten bilim ve teknoloji sanayiye ve üretime uygulandıkça aslında emek üretkenliği çok fazla artıyor. Özellikle Son yirmi otuz yıl içinde bu üretkenlik çok çok artmış. Yani bu rakamlar bunu gösteriyor bize. Fakat bu işçiye, emekçiye yansımıyor. Bakın şöyle söyleyelim. Birim başına verdiğiniz ürün mesela ikiden dörde çıkmış. Ama bu size ne ücret olarak ne de başka bir şekilde telafi edilmiyor, yansımıyor. Halbuki siz dün çalıştığınız sekiz saat yerine bugün dört saat çalışarak dünkü ürettiğiniz kadar mal veya hizmet üretebiliyor durumdasınız bugün artık.
Evet. Hocam burada belki e, hemen Türkiye'ye dönüp yani sizin ve tabii ki benim de bu dört saatlik çalışma önerisi e, niye?
Tabii.
Çünkü daha insan olmak, kendimizi gerçekleştirmek için kaçınılmaz. Ama öte yanda bizde hani o sekiz saati falan filan geçtik on saatlere, on saati aşan e, hani böyle vahşice bir çalışma düzenine e, doğru geldiğimizi, buraya kilitlendiğimizi, artı hani bu on saati aşan zaman dilimlerindeki emekçilerin, çalışanların ayrıca hani mesailerinin falan da bir kısmının verilmediğini görüyoruz.
Evet.
Şimdi hani böyle bir vahşi düzen var.
Evet.
Hatta belki hani bunun tam sırası söylemek için bu kod yirmi dokuzdan atılan bu pandemiden bu yana, hani bunu siz de vurguladınız, yüz yetmiş dokuz bin işçi, yani tazminatsız, sorgusuz, sualsiz, ahlaki gerekçelerle atıyorsun.
İşsiz bırakılanlar. Evet. Evet.
Hani böylesine vahşi bir ortamda dört saat, bunu şimdi biraz daha böyle hani ayaklarını Türkiye için yere bastırmakta fayda var galiba.
Tabii. Şimdi bakın, birincisi ve en önemlisi çalışmaya karşı değiliz. Tam tersi, çalışmak bir haktır. Her insanın çalışma hakkı vardır. Aynı zamanda insanlar için çalışmak bir ödevdir. Bakın, halk sağlığı yönünden baktığınız zaman aslında çalışma sağlıkla çok yakından ilişkili bir olay. Bu konuda da yapılmış çalışmalar var, araştırmalar var. Mesela Dorling'in yaptığı bir araştırma, insanlar işsiz kaldıklarında ölüm riskinin tam iki kat arttığını gösteriyor bize. Bakın, buradan şunu anlıyoruz. Yani mesele sadece işsiz kalındığı zaman yoksullaşma değil, aynı zamanda olayın sosyal boyutu da var. Yani işsiz kalma ile birlikte insanlarda sağlık sorunları ortaya çıkıyor. Bunu da Wilkinson ortaya koymuş. Wilkinson diyor ki işsizlik stres üzerinden, işsiz kalan insanlar biliyorsunuz sürekli bir stres altında yaşarlar. Bu stres üzerinden birçok kalp damar hastalıkları, yani sadece psikolojik problemler değil, bayağı bildiğiniz işte metabolik sendroma kadar giden obezite vesaire bu tür hastalıklar, erken yaşlanma, yine bağışıklık sisteminin bozulması. Biliyorsunuz bu Covid konusunda da bağışıklık sistemi ne kadar önemli. Yani bütün bu sağlık problemlerine yol açıyor. Bizim burada tartıştığımız nokta İş saati, yani günlük çalışma süresi. Bu sürenin sekiz saat olması artık gerekmiyor. Yani yirmi birinci yüzyılda artık insanlık bunu geride bırakmış durumda. Bilim ve teknolojinin bugün ulaştığı seviye, biz günde dört saat çalışarak da aynı miktarda mal ve hizmet üretebilir durumdayız. Artı bu günümüzdeki işsizlik sorunu için de bir çözümdür. Bakın bugün sekiz saat bir kişiyi çalıştıracağınız yerde eğer dörder saat iki kişi çalıştırırsanız işsizlik sorununa da önemli ölçüde bir çözüm getirmiş olursunuz. Yani bu yönden bakmak gerekiyor ve gerçekten bu emek üretkenliğinin artışından işçilerin, emekçilerin de artık e, faydalanması gerekiyor. Sadece işverenler bundan faydalanıyor. Bakın az önce çok net rakamlar veriyorum. Yani birim zamanda ikiden dörde çıkmış sizin üretiminiz. Fakat siz aynı maaşı alıyorsunuz ve aynı süre çalışmaya devam ediyorsunuz. Demek ki buradan elde edilen kar olduğu gibi patronun cebine giriyor. Halbuki siz ya iki kat maaş almalısınız veyahut da çalışma süreniz yarı yarıya azaltılmalı. Biz kendini gerçekleştirmesi için insanın daha fazla zamana ihtiyacı olduğundan hareketle maaş artışı değil fakat daha az çalışma, aynı ücretle tabii, aynı ücretle daha fazla e, ve işsizlik probleminin de bu şekilde bir ölçüde hafiflemesi mümkündür diyoruz.
Evet.
Yani bir Mayıs'larda artık e, işçilerin, emekçilerin, emek örgütlerinin, emekten yana siyasi partilerin bu sloganı öne çıkartması gerekiyor. Yani biz bu dünyaya kapitalistler için çalışmaya gelmedik. Biz de insanız, biz de yaşamak istiyoruz. Bizim de zamana ihtiyacımız var. Ve bu zamanı nasıl daha önce de söylüyorduk bunu, canımızın istediği gibi değerlendirmek istiyoruz. Onların istediği gibi değil.
Bu e, bu söz, yani biz dünyaya kapitalistlere çalışmak için gelmedik sözü e, gerçekten tam bir slogan. Şimdi e, hani benzer iddiaların, benzer sloganların ilk ortaya atıldığında hani böyle ortalık e, ayağa kalkıyor. İşte hani hani vatan hainliğine kadar giden suçlamalarla karşılaşıyoruz. Oysa her şeyin bir ilki var ve şimdi yani hani büyük itirazlara rağmen bunları şimdi söylemek lazım.
Evet.
Kim emek örgütleri söyleyecek, kim işte muhalefet partileri söyleyecek. Yani daha e, e, ete kemiğe bürünmüş e, çağrılarla ya da beklentilerle hani kamuoyunun karşısına çıkmak gerekiyor ama biz emek örgütleri dahil bu netliği göremiyoruz. E, hani bu, bu, bu iddiayı göremiyoruz.
Maalesef, maalesef evet.
Hani belki onlar da çekiniyorlar, korkuyorlar. Gelecek olan tepkileri karşılayamayız.
Evet.
Hani bu kadar işsizliğin olduğu bir ortamda biz bunu nasıl söyleriz? Hatta galiba bunu hani sadece örgütler değil, o örgütlere mensup e, işçilere de hani belki oturup anlatmak, e, e, hani onları da belki ikna etmek gerekiyor. Ne diyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle. Bakın özellikle son zamanlarda bankacılık sektöründe biliyorsunuz müthiş bir otomasyon yaşandı. Yine otomasyonun girdiği başka sektörlerde de yani işçiler bunu kendileri de fark ediyorlar zaten. Yani bunu nasıl fark ediyorlar? İşte dün on kişinin yaptığı işi bugün artık bir kişi yapmaya başlıyor. Bakın emek üretkenliğinden kastımız bu. Ama bundan hiçbir zaman işçinin, emekçinin faydalanmadığını görüyoruz. Yani bütün kar patronun cebine kalıyor. Fakat çileyi emekçi çekmeye devam ediyor. Yani ne gerek var? Yani bu şuna benziyor. Bakın vinç icat edilmiş. Artık vinçle yükleri kaldırmak mümkün. Ama siz hala da işçileri hamal gibi sırtında yükü taşımaya zorluyorsunuz. Bu buna benziyor. Hayır, gerek yok. Artık biz niye yüklü vinçle kaldırmayalım? Vinç var elimizde. Yani bu üretimde artık e, bilim ve teknolojinin e, üretime e, uygulanmasının sonuçlarından işçilerin ve emekçilerin de yararlanma zamanı geldi. Bakın yalnız bu konuda sosyalist ülkelerde de bunlar geçerli. Yani sosyalist ülke, mesela Küba'da da bugün iş günü sekiz saat. Halbuki Küba'da da e, aynı şekilde işçiler için çalışma yaşam koşulları iyileştirilmeli. Bu çerçevede orada da yarı yarıya azaltılmalı iş günü ve Küba dünyaya örnek olmalı. Yani işte sosyalizmde işçiler günde dört saat çalışıyorlar diyebilmeliyiz.
Evet. Şimdi burada e, yine şu içinden geçtiğimiz salgın dönemiyle yakından bağlantılı bir tablo var. Yani bu tam kapanma deniyor. Tam kapanma falan değil. E, üretim durmayacak. İşte o kırk üç maddelik İçişleri Bakanlığı'nın kısıtlamadan muaf olanlar listesinin o yedinci maddesi çok önemli. Üretimin durmayacağını oradan anlıyorsunuz. Üretim nasıl durmayacak? İşte fabrikalar çalışmaya devam edecek, büyük sanayi kuruluşları ve o sanayi kuruluşlarının işçileri de geçen programımızda söylediğimiz gibi her sabah servislere tıklım tıkış, metrolara, vapurlara tıklım tıkış binip iş yerlerine gidecek, sırt sırta, omuz omuza çalışacak ve pandemi patladığından bu yana o kesimde gördüğümüz ölüm olayları daha da artarak devam edecek.
Evet.
Hem hani ölümle burun buruna bir çalışma zorunluluğu hem de işte o hani bizim sekiz saate itiraz ettiğimiz noktada e, e, hani insanın içini sızlatan bir çalışma koşulu.
Evet.
E, burada e, tam kapanmanın mağdurlarına hani biraz daha sanki böyle yakından bakmakta fayda var.
Evet.
Yani bu üretim tesislerinde canını dişine takarak, hayatını ortaya koyarak çalışanlar için hani böyle bir günde de yine hani onları anarak, onlara güç vererek bir şeyler söylemek gerekiyor galiba.
Evet.
Yani gerçekten e, bu süreç tamamen işçilerin sırtına yıkılmış durumda. Bu salgının bütün olumsuzlukları işçilerin, emekçilerin sırtına yıkılmış durumda. Ve dün sabahtan itibaren medyaya düşen haberler tam bir ironiydi. Bakın, Türkiye kapanma ilan ediyor. Kapanma ne demek? İnsanlar evlerinde oturacaklar demek. Metro İstanbul ek seferler koyduğunu ilan ediyor. Ya böyle bir yani şey olabilir mi? Gerçekten. Ee, sefer saatlerine bakıyorsunuz, yirmi saniyede bir, otuz saniyede bir sefer kaldırdığını söylüyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. E, Ankara'da dolmuşlar hınca hınç dolu, sanayi sitelerine işçileri taşıyorlar. Yani bunun dışında bir de otogar manzaraları var, hatırlayacaksınız.
Evet, evet.
Dün bütün kanallarda vardı. Hindistan varyantı biliyorsunuz sadece İstanbul'da ortaya çıkmıştı. Bunun da sebebini şöyle açıklıyorlar. Ee, Türkiye'de otellerde on günlük karantina süresini geçirmekte olan İngilizler bu varyantı ülkemize taşımışlar. Bakın, biz yabancılara test yapmadan yabancıları kabul ettiğimiz için bu varyantları ülkemize davet ediyoruz açıkçası. Bu şekilde Hindistan varyantı İstanbul'da yayılmaya başlamış. Bunu söylüyorlar.
Yani ülkemize gelen İngiliz turistler Hindistan varyantını getirdiler.
Sos- Evet. Şimdi bakın, İngiliz turistlerin İngiltere'ye girmeden önce on gün karantinada kalmaları gerekiyor. İngiliz turistler de daha ucuz olduğu için Türkiye'deki bir otelde on gün kalarak bu karantina süresini tamamlayıp öyle İngiltere'ye gidiyorlar. Yani gerçekten içler acısı bir durum. İçler acısı bir durum. Ve bunlar arasında işte bu bahsettiğimiz Hindistan varyantını taşıyanlar e, otel personeline, otelde kalanlara, çevrelerine yayıyorlar. Ve bakın daha sonra da biz bu kapanma sürecinde İstanbul'dan iki yüz elli bin kişinin Anadolu'ya göç ettiği söyleniyor. Muhtemelen bu varyantı Anadolu'ya taşıdık.
Hocam şu şeyi bir daha söyler misiniz?
Yani evet, buyurun.
Şu İngiliz turistlerin e, e, Hindistan varyantını nasıl bize e, e, yaygınlaştırdığını, o konu inanılmaz önemli. Yani hani haber anlamında bir kez daha söyler misiniz?
Evet, evet, evet. Şimdi İngiltere on günlük bir karantina İngiltere'ye girerken insanlara uyguluyor. Fakat bu karantina süresini İngiltere'de de bir otelde geçirebilirsiniz. Bir başka yerde de. İngiliz turistler Türkiye'de oteller daha ucuz olduğu için bu on günlük karantina süresini Türkiye'de tamamlayıp ondan sonra İngiltere'ye geçiyorlar.
Peki hayır.
Ve bu süre içinde bunlar arasında hasta olanlar hastalıklarını Türkiye'de yayıyorlar.
Hayır şöyle, yani İngiliz vatandaşı kendi ülkesine dönecek, bizde on gün karantinada kalıyor. Peki bizdeki on günlük bir otelde kalıyor.
Evet, evet. Bir otelde kalıyor.
Ama bu o oteldeki karantina sürecinin bilimsel tespitini Türkiye mi yapıyor? Yani Türk bilim insanları mı?
Hayır, hayır. Türkiye'nin Türkiye bu konuda sadece misafirperverlikle otel kiralıyor, o kadar.
Ha, şöyle, yani İngiliz turist on gün otelde kalıyor.
Otel odası kiralıyor.
Eğer bir arıza çıkmazsa çıkmadı deyip ülkesine gidiyor, öyle mi?
Tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Hocam kork
Çıkarsa da ceremesini biz çekiyoruz.
Hocam korkunç ya.
Evet, yani e, bakın biliyorsunuz e, şimdi açılmadan sonra, yani e, önümüzdeki süreçte ayın on yedisinden sonra açılma başlayacak. E, Türkiye'nin on beş tane ülkeden test istemeyeceği söylen, söylentileri var. Yani bugün sosyal medyada veya haber sitelerinde dikkatinizi çektiyse açılma nasıl olacak konusunda e, bu, bu, bu yönde haberler var. Yani Avrupa ülkelerinden gelenlere Türkiye test istemeyecek. Yani böyle bir şey olabilir mi? Ülkenize test olmadan insan alabilir misiniz? Bakın İngiltere üç tane test istiyor ülkesine gelecek insanlardan. Nasıl? Bir, yola çıkmadan önce yaptırmanız lazım. İki, İngiltere'ye gittikten sonra on gün içinde iki kere daha test yaptırmanız lazım. Bunların hepsinin sonucu negatif çıkarsa İngiltere sizi kabul ediyor. Biz hiçbir test istemiyoruz.
Hayır, pozitif. Ha, evet, negatif çıkarsa evet, evet.
Negatif çıkarsa kabul ediyor. Biz hiç kimseden hiçbir test iste, yani gel diyoruz Türkiye'ye, para getir de ne olursa olsun. Hastalığından da gel, hiç önemli değil. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bir devlet böyle bir şeye izin verebilir mi? Ve bir de muhalefeti var tabii bu işin. Böyle bir şey olurken muhalefet neden hiç sesini çıkartmaz? Yani bu hastalık bizim insanlarımıza geliyor. Neden böyle bir şey ya kamuoyunda konuşulmaz, tartışılmaz bile? Yani muhalefetin de bu konuda gerçekten eleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum iktidar kadar.
Yani bu e, e, zaten hani e, tam kapanma konusundaki algı eksikliği, bilgi eksikliği de hani başlı başına tartışma konusu, suç hocam.
Muhalefetin suçu. Tabii.
Hakikaten yani tam kapanma algısını belki de muhalefetin e, olaya yaklaşım biçimi hani haklı hale getirdi diye düşünüyorum.
Tabii.
Ya da var böyle bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii. Yani bakın ilk günden itibaren muhalefet tam kapanma doğrudur. Fakat bunun sosyal yönü eksik kalmıştır diye eleştiri yaptı. Ya ortada bir tam kapanma yok. Bir tam kapanma yok yani. Şimdi işçiler çalışmaya devam ediyor. Hükümet niye onlara sosyal destek versin? Sadece esnaf için gerçekten geçerli bu. Esnafa da zaten bir destek paketi açıklayacaklarını söyledi Cumhurbaşkanı. Bilmiyorum ne kadar doğrudur. Fakat olay bir tam kapanma değil.
Yani nüfusun yarısından fazlasının sokaklarda olduğu bir tabaka dünyanın neresinde görülmüş? Gerçekten muhalefetin bu konuda çok büyük eksiklikleri var. Bakın muhalefet partisi içinde, partileri içinde bir sürü hekim milletvekili var. Yani bu hekim milletvekilleri şu anda yaşadığımızın tam kapanma olmadığını bilmiyorlar mı? Mümkün mü böyle bir şey? Ben bugün ihtiyaçlarımı karşılamak için evin hemen biraz ilerisinde birkaç market var. Oraya gittim. Tıklım tıklım doluydu market. Yollar yine aynı şekilde. Yani bakın Çanakkale'de gerçekten sokağa çıktığınız zaman bir kapanma hissi uyanmıyor. Herkes sokakta. Arabalar vızır vızır geçiyor. Şimdi bakın bunlar suç işliyor falan demiyorum. Muhtemelen işlerine giden insanlar bunlar. İşlerinden dönen insanlar, işte alışveriş yapmaya çıkan insanlar. Yani o muafiyet listesini biliyorsunuz. Yani o gün de espriyle konuşmuştuk. Siz ve benden başka herkes muaf gibi.
Herkes.
Gerçekten öyle. Herkes muaf. Yani bir emekliler, bir işte yirmi yaşın altındakiler. Yani bunlara biz artık olağan şüpheli diyoruz biliyorsunuz. O Humphrey Bogart'ın e, bilirsiniz Casablanca filminde olağan şüphelileri hep göze al. Biz de olağan şüpheli olduk Türkiye'de. Ne zaman kapanma akla gelse altmış beş yaş üstü emekliler, yirmi yaş altı. E şimdi buna bir de esnaf eklendi.
Peki, hocam e, e, çok kısa, zamanımız çok daraldı.
Olmaz böyle şey.
Peki siz e, Eylül ya da Ekim, yani biz Mayıs başı, pardon Mayıs sonunda gene kontrollü normalleşmeye geçtikten sonra şu turizm sezonunu atlatacağız. Eylül, Ekim'de ne olacak hocam?
Yani Eylül-Ekim'de yineden e, vaka sayılarının hızla artmasını bekliyoruz. Fakat bakın burada Hindistan varyantı ayrı bir faktör. Hindistan varyantı şu anda eğer Türkiye'de yayılmaya başladıysa Eylül-Ekim'e kalmadan Haziran aylarında da, yani Mayıs-Haziran'da da e, yeniden bir patlama bu sefer e, yani aşı ne kadar koruyucu olacak Hindistan varyantına bunu bilemiyoruz. E, böyle bir patlama yaşayabiliriz. Arada bir pik daha yaşayabilir. Hiç beklenmedik bir şey olabilir.
Hocam e, bir dahaki programı aşı üzerine yapalım diye şimdiden öneriyorum. Çünkü o konuyla ilgili çok tartışmalar var. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
İyi günler.
Evet, konuğumuz halk sağlığı uzmanı, yurtseverlik nokta com yazarı Doktor Akif Akalın'dı. Yeniden birlikte olmak umut ve dileğiyle.